Arkadaşlar herkese merhaba. Allah'ın rahmeti, bereketi, selamı hepimizin üzerine olsun inşallah. Bugünkü videomuzda size sıkıntı ve stres zamanında okunacak bir duadan bahsedeceğim. Bu dua gerçekten çok kıymetli bir dua. Hazreti Musa'nın okuduğu bir duadır. Sıkıntı ve stres anı hepimizin başına gelmiştir ki geliyor da devamlı. Çünkü imtihan dünyasındayız. Bu imtihan dünyasında başımıza her şey geliyor. Kimisi evladından çekiyor, kimisi eşinden çekiyor, kimisi çocuklarından çekiyor, kimisi komşularından çekiyor. Akrabalarından çekenler var veya yabancılardan çekenler var. Sıkıntı anı her zaman bizim başımızda, imtihan dünyasındayız. Sıkıntı her türlü her zaman geliyor. Şimdi en sıkıntılı olduğunuz zamanlarda bu duayı okursanız bu dua sizin o sıkıntınızı Allah'ın izniyle geçirir. Bazılarımız var mahkeme kapısında bekliyor. Mahkeme kapısında bir karar çıkacak ve o karar onun için çok önemli. Ya da bir yerden bir evrak gelecek. Bu evrak onun için çok önemli. O an akşam olmuyor. Gerçekten stres içinde kalıyor. Bir yerden bir haber bekliyor. Bir yerde bulunuyor. Çıkmak istiyor, çıkamıyor. Orada okunacak dua. Bunu ezberlerseniz içinizden de okuyabilirsiniz. Ben böyle özel ve kıymetli duaları hep ayırıyorum. Bunları yavaş yavaş tek tek video şeklinde sizinle paylaşmaya devam edeceğim. İnşallah herkesin sıkıntısı gider ve bu duaların faydasını görür. Arkadaşlar peygamber duaları çok kıymetli dualardır. Hangi peygamber olursa olsun, Hazreti İsa, Hazreti Musa, Hazreti Şit, kim olursa olsun, hangi peygamber olursa olsun kendi için okuduğu dualar bizim hepimiz için de geçerli. Hazreti Yunus'un balığın karnındayken okuduğu dua da çok sıkıntıları gideren bir duadır. Onun faziletleri hakkında da bir video yapmayı düşünüyorum. Arkadaşlar peygamber duaları gerçekten çok kıymetli. Bu duaları da tek tek bilip bunları okumak gerekiyor. Hazreti Musa bu duayı ne zaman okumuştur? Hazreti Musa Firavundan kaçarken İsrailoğullarıyla beraber Kızıldeniz'i geçerken okuduğu dua. Hazreti Musa'nın ve İsrailoğullarının stresini düşünebiliyor musunuz? Sıkıntısını düşünebiliyor musunuz? Çok büyük bir sıkıntı. Arkanızdan Firavun ve atlar sizi kovalıyor ve yakaladıklarında kesinlikle sonunuz ölüm olacak. Böyle sıkıntılı bir anda Hazreti Musa'nın okuduğu dua Hazreti Musa'yı Allah'ın izniyle selamete kavuşturmuştur. Yani Hazreti Musa bu duayı ne için okumuştur? Zaten Allah Zülcelal'ın yazdığı takdir belli. Deniz yarılacak. Hazreti Musa ve İsrailoğulları kendiyle beraber oldukları insanların bunların hepsi kurtulacak. Ama Hazreti Musa dua etmeyi bırakmamıştır. Ne kadar iyi olursak olalım dua etmeyi hiçbir şekilde bırakmayalım. Ben Kur'an okuyorum, ben namaz kılıyorum, dua etmesem de olur gibi bir düşünce kesinlikle olmaması lazım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İbn Mesud radıyallahu anh'a şöyle buyurmuştur. Sana Hazreti Musa'nın denizi geçerken okuduğu duayı öğreteyim mi? İbn Mesud radıyallahu anh Peygamber Efendimiz'den bu duayı öğrendikten sonra her gün onu okumuş ve hiçbir zaman bırakmamıştır. Evet, gelelim sıkıntı anında okuyacağımız duaya. Allahumme lekel hamdu ve ileykel müşteka ve entel müsteanu ve la havle ve la kuvvete illa billahil azim.
Dua bu kadar kısa. Bunu hemen ezberleyebilirsiniz. Bunu ezberleyip her gün okuyun. Sıkıntı anınızda ne şekilde okuyacaksınız? otuz üç defa okuyacaksınız. En sıkıntılı anlarda, en acil durumlarda otuz üç defa okursanız bu sıkıntınız, bu acil durumunuz, bu müşküliyetiniz Allah'ın izniyle kalkar ve kolaylaşır. Arkadaşlar dinimizde kolaylık çoktur. Bütün dertler, bütün sıkıntıları imtihan olarak görmeliyiz. Bu imtihan da Allah bize kolaylıklar sağlamıştır. Rabbimize yönelip onun ismiyle dua edersek her türlü sıkıntıdan başımızı en ufak bir şekilde kurtarabiliriz. Rabbim Zülcelal hepimizin sıkıntısını kaldırsın inşallah. Herkes ister sıkıntısız bir hayat yaşamayı ama sıkıntısız bir hayat yok. Kimisi geçim derdinden yanar, kimisi evlattan, kimisi çoluktan, kimisi çocuktan, yabancıdan, akrabadan, herkesin bir sıkıntısı oluyor. Bunun inanın ki zenginlikle, fakirlikle hiçbir alakası yok. En zengin bir insan da aynı sıkıntının içinde. En fakir bir insan da aynı sıkıntının içinde. Herkesin türlü türlü dertleri var. Rabbim sağlık, sıhhat nasip etsin. Her şey boş. Dünya yalan ve geçici zaten. Allah'ın izniyle bu şekilde bu duaları sizinle paylaşmaya devam edeceğim. Bu duayı kesinlikle bir yere yazın, ezberleyin, her gün okuyun. Bu duanın sonunda zaten la havle ve la kuvvete illa billahil azim var. Bunu bu şekilde okursanız daha çabuk ezberlersiniz. Bu duayı okumayı adet edinin, her gün okuyun. Sabah kalktığınızda okuyun, akşam okuyun. Nasıl ki her gün la ilahe illallah Muhammeden Resulullah diyebilirsek bu duayı ezberleyelim, Allah'ın izniyle her gün okuyalım. Her gün okuduğumuz zaman fayda görürüz. En sıkıntılı anlarımızda otuz üç defa okuduğumuz zaman bu duadan tam manasıyla fayda görebiliriz. Namazların arkasında da okuyabilirsiniz. Namazınız bitti, elinizi açıyorsunuz dua ederken ya da namazınız bitti, oturduğunuz yerden de otuz üç defa okuyabilirsiniz. Her yerde okuyabilirsiniz. Çarşıda gezerken, yolda yürürken, eve giderken, işe giderken her türlü aklınıza geldiği zaman bu duayı okuyalım ki sıkıntı bize gelmeden önce sıkıntıları önleyelim. Sıkıntıları önleme dua ve zikirlerle olur. Arkadaşlar bugünkü videomuz buraya kadar. Herkes kendine çok çok iyi baksın. Bir dahaki videomuza buluşmak üzere. Hoşça kalın.